Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türk yapımı olan Zula oyununu oynayacağız arkadaşlar. Oyun çok güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Hemen girelim. Evet, odalar doluymuş. Evet, bu boş. Hangisine girelim? Yeni bir harita geldi arkadaşlar. Girelim bir tanesine de o hazır değil. Neye girelim? Safranbolu'ya girelim arkadaşlar. Evet, oyun açıldı. Evet, FAMAS silahımızla oynayalım. Arkadaşlar oyun ilk Türk yapımı MMOFPS mi? Onun gibi bir şeydi. Türk yapımı ilk MMOFPS oyunu arkadaşlar. Ah, öldük be. Arkadaşlar oyun iki takım olmak üzere oluşuyor. Gladio ve Zula olmak üzere iki takımdan oluşuyor arkadaşlar. Evet, gelsin. Abi oradan. Oha, adam tek attı ya. Dur dur, bu sefer. Aa, orada hala. Bu sefer buradan gidelim.
Arkadaşlar bu arada Murat'ın yanında ben varım. Mustafa ben.
Arkadaşlar bir bölümü de o çekebilir ya da Selim Bera da çekebilir. Öyle değişiyor arkadaşlar. Değişir yani.
Arkadaşlar bu videomuz en fazla 10 dakika olacak. Çünkü Bandicam'la çekiyoruz. Başka video çekme programları da arıyoruz şimdi.
Aynen. Uğraşıyoruz yani. Camtasia Studio'nun o adamı görmedim. Camtasia Studio'nun video çekme programı var ama onda sıkıntı yaşadık arkadaşlar. O yüzden onu kullanmıyoruz.
Hakikaten gelsin.
<laughs> Adamlar iyi oynuyor. Ben ne yapabilirim?
Bakacağız. Hadi kapışmaya var mısın?
Kapışmaya.
Yani şöyle.
Ha bak aldım.
Bu eli oynuyorsun ya sen. Ben video çekerken en fazla kim öldürse o kazanacak. Tamam mı? Var mısın kapışmaya?
Yokum. <laughs> Belki sana ezik adamlar gelecek. Nereden bileceğim?
Bilemez.
<laughs>
Süper olunca yani kanuni geliyor. Ben yeni bir tane şey var. Bayağı kanuni.
Bana da ilk başta Kanuni geldi. Aha yerde Kanuni var. Kanuni geldi, bir günlüğüne geldi ama. Hiç kullanmadan gitti biliyor musun?
Adam solda.
Oha kaç tane mermi sıktım lan adama.
Arkadaşlar ben Zula veya Wolf Team çekebilirim.
Aynen ikisinden birisi. Wolf Team'i daha iyi oynuyor ama. Yorgun savaşçı Seko.
Seko ne?
İşte. Neyin kısaltması ki lan? Seko.
Bilmem. Bilenler yorumlara yazsın. Murat daha bir şey demiyorum ben sana ya.
Pompalayı alacağımdır. Sen bizim ev kira.
Arkadaşlar bu arada videoyu 5 like gelirse bu videoyu nasıl çektiğimizi, ekipmanlarımızı falan göstereceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. 5 like çok değil.
<laughs>
Onu almıyorum.
Oo.
Ben daha bir şey demiyorum.
<laughs>
Kaçı kaçsın lan? Kaçı kaç?
Boş ver bakmasan da olur.
Göreceğiz sonra. 20 saniye. 10
Oo aldım. İyi.
5
Lan lan lan. Oha burayı ilk defa görüyorum. Ha yok tamam.
0.
Abi son dakikada. Son dakikada hadi. Ya.
Murat
Görmeyin. Görmeyin.
3'e 10 arkadaşlar.
<laughs>
3'e 10. Yani 3 kişi öldürüp 10 kere ölmüş. 10.
Hemen başka bir bölüme girelim arkadaşlar.
Evet, girdik arkadaşlar. Yeni bir harita. Gemi yeni çıkmış. Ben de ilk defa gördüm. Zaten oyunu bugün indirmiştim. Önceden de oynuyordum ama. Bakalım harita nasılmış. Baya grafikleri çok iyi olmasa da yani Wolf Team'den bence iyi.
Bence ilk adam seni öldürecek. Bence.
Bence ben onu öldüreceğim.
Bakalım. Makine dairesi.
Ha, şuradan birisi gelse de. Oha, oha.
Murat hadi vursana oğlum.
Ne oldu? Oo!
Bence üçüncüyü almaz. Üçüncü adam.
Bence alamam. Hadi. Of be. Oha, nasıl öldürdü lan? Duvarın içinden ateş etti sanki. <laughs> Dur dur, o buraya geliyor şimdi.
Come on man.
Abi. Dur, 20 canı kalmış ya.
What?
Dur, buradan gidecektik doğru. Gel gel.
Ben direkt botu aşağı salam. Botla giderdim.
Salabilsem ben de salacağım. Oo, dur.
Bu adam silah mı? Silaha doğru bak.
Lan silah atılmıyor.
Silaha doğru bak silaha.
Silah atılmıyor ki. Ah be.
Hı. Diyeyim mi daha?
Lan şuradan bir şey. Gerçekten çok iyi bir sniper ustasıyım. Anında ölüyorum. Şimdi burası makine dairesi ise burası neresi? Derken oha! Kaç kişi geldiniz lan?
Murat süper oynuyorsun.
Dur dur. Şuraya sanki bir tane adam gitmişti.
Hadi Murat. Sen yaparsın.
Bak adam ha, yukarı çıktı. Gel. Gel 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 gel. Biliydim böyle olacağını.
Süper bir kafa. Ama Wolf zayıf girişte yukarıda trick shot atmaktan daha güzel bir şey yok.
Hadi hadi. Of be. Oy oy kasabız. Hadi bir tane daha alırsam var ya seri katil olacağım herhalde ha. Of seri katil.
Oh my god.
Ah be. Ha, o da onu öldür. Hadi öldür lan. Öldüremedim lan onu.
Pet pet.
Pet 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 pet. Gel gel. Evet, üçüncüyüm gördüğünüz gibi. Aha orada. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen gidelim bölümümüze. Gemi bölümüne.
Arkadaşlar Bandicam'da çektiğimiz için 10 dakika geçti. Biz onu 2 tane 10 dakikalık çekiyoruz.
Aynen, birleştiriyoruz.
Montajlayacağız.
Zaten 9 dakika olduğunda herhalde videoyu bitiririz.
Aynen 8 dakikada bitiririz. Ben sana söyleyeyim.
Ben yine aynı yerime, usta olduğum yere, masterlığını yaptığım yere geldim. Yalnız adam bomba attı. Buradan şöyle ah be ah be. Ulan öleceğiz ha. Dur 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 dur, kurtulabiliriz ha. Gel. Hadi ah be. Dur dur, yine FAMAS'ı alalım. FAMAS güzel, bayağı bir güzel silah. Hele geliştirince var ya çok iyi bir silah oluyor. Oy, intikam alırız kardeş. Patlıyor mu? Patlıyor mu diye deneme yapıyoruz. Yok böyle bir şey. Of, aldım. Makine dairesi. Makine dairesinde bir sorun varmış. Bizi çağırttılar. Sorunu yapan kim? Onu bulacağız şimdi. Neredesin sorun? Karşıma çıktı. Ah.
Biraz da başka yerlere gideceğim ya buradan. Şuradan mı çıkayım? Burası nereye gidiyor? Oo! Oy oy oy! Nasıl aldım be adamı? Vay vay vay, gel gel. Gel gel. Sen de gel. O diğeri nerede diğeri? O diğeri hangi dibe gidiyor? Öldü mü lan? Ulan ben öldürecektim onu. Dur bir dakika lan, bu ne silah? Oo güzelmiş. Aha orada adam mı vardı? Ona o adam oradaymış be. Hemen bakalım arkadaşlar kaç toplamış. Tamam daha varmış. Evet sandığımızı açıyoruz. Yükseltebiliyor muyuz faması? Hayır. Hayır. Aynen hayır. Tamam geriye çıkalım. Hemen başka bir bölüme girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar girdik. Kartopu bölümü arkadaşlar. Burada oyunu size, haritayı size kısacası anlatayım. Kısacası harita şöyle. Kartopu savaşı adı üstünde. Her sınırsız kartopunuz var arkadaşlar. Böyle millete, herkes teke tek bu arada. Bunda takım yok. Millete kartopu atmaya çalışıyorsunuz. Şu hediyelerde de farklı farklı kartopu şekilleri çıkıyor. Mesela bana şu an şansıma bombalı çıktı. Bazen silah veriyor, tekli veriyor. Bazen pompalı veriyor. Bazen de taşlı kar topu veriyor arkadaşlar. Evet mesela bu benim arkamdan çıktı ve öldüm. O adama pompalı çıkmış. Şansına bak. Dur alayım. Ah be, alacaktım hediye kutusunu. Arkadaşlar eskiden şu kar topunun yüzünde Tamer Yeşildağ'ın resmi vardı ama şimdi yok, kaldırmışlar. Onu ateş edince klasik lafları çıkıyordu. Ama şimdi kaldırmışlar. Herhalde arkadaşlar Zula bu bölümü, bu haritayı her kış aylarında yapıyor. Çünkü bir aralar yoktu. Sonra yine gelmiş. Ha, ah be, pompalı aldı adam. Şansına bak. Aha. Aha bomba geldi, dur. Gel. Lan ölmedi. Hah. Dur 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 dur. Ah be. Evet. Aa, adam aa bitti. Dur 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 dur. Hadi pompalı gelsin. Of geldi.
Abi. Oha ya. Kesin canı çok azdır ama var ya. Aynen. Bir tek attım yani. Bir tek at mı? Aa, asist kralı oldum. Abi baksana ne kadar uzağa karatabiliyorum ya. Of! Tek attım adama be. Aa, aha aha aha. Dur dur fark etme. Ah be. Lan yeter lan. Hediye kutusu toplayacağım bundan sonra. Aha orada. Onu alır. Burada bekleyeceğim. Aha burada. Dur dur. Hadi pompalı. Aa taşlı çıktı. Tamam. Hadi. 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 Hadi bir tane daha atsam var ya alıyorum. Oh be. Oo adam buradaymış. Vay seni. Kaçıncıyım lan ben? Dur şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu da. Ya. Kaçıncıymışım? Üçüncüyüm. Hadi. Oo attım bir tane. O da o iki tane attı. Bir tane daha attım. Öldürdüm onu ama beni de birisi öldürdü. Bakalım arkadaşlar kaç dakikamız olmuş diye. Var biraz daha. Of pompalı. Gelin. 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 Ah be. Hala üçüncüyüm. Bu benim. Güzel bomba. Bu da güzel. Dur almayayım. Yaklaşma. Benim. Hadi lan. Ulan bölmedi adam ya. Arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.